Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir fişek kesim videosuyla yine birlikteyiz. Elimizde Yaf'ın Shock Star 34 gramlık arkadaşlar misket. Şu şekilde açayım. Görebilirsiniz. Misket kurşun. Misket tercih edenlerin daha çok dikkatini çekebilecek bir kurşun. Çedit kovan. T3'te dipçiği var. Şimdi niye iki paket? Şöyle göstereyim size. Şu 2017 yılı üretimi, şu da 2023 yılı üretimi. Her ikisini de birlikte bir deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi önce aksilik olmasın bir bakayım. Evet. 2017 yılına ait olan 17.01 26 34 lotlu paket. Bunun önce bir ağırlıklarına bir bakalım arkadaşlar. 34 gram diyordu fabrika ağırlığına. Ona da ölçüme de bakacağız. Fişek ağırlığı 45-21 59. Bir de kesimini yapıp bakalım. Evet. Bu şekilde de yarım kesik piyasadakilere göre neredeyse önü de arkası da bir gibi olan power tapası var. Tam 33 gram geliyor arkadaşlar. 36-29. Şöyle tam tapa içi namlu içi değil. Power tapayla tam kapanmamış. Şu şekilde bir tapa yapısı var. Bunun çapına bakarsak herhalde 18-40'tan aşağı değildir herhalde. Yo, 17.93, 17.85, 17.78, 17.85 diyelim.
18 43, 18 45, 42, 41, 18 40. Tapa çapı da 18-40 milimetre arkadaşlar. Kurşun ve tapa boyu diye bakarsak 44 49, 44 50. Kovan dipçiği de gördüğünüz gibi T3. Barut da D20 ya da 206S arkadaşlar. Bunun fotoğrafını çektim ama ışıktan koyu çıkabiliyor. Fotoğraftaki kadar koyu değil. Siyah renkli, hatta üst yüzeyi biraz daha parlak duran bir kapsül. Bu da 2023 üretimi. 45.94 geldi arkadaşlar. 2017 45.21'di. Aşağı yukarı 75, 0.75 gibi 1 grama yakın ağırlık farkı var. Daha önceki dipçik aynı, kovan çelikti. Bu yıldız olan neydi arkadaşlar? GFS değil, Nobel Sport değil herhalde. Kovan değişmiş. Gördüğüm kadarıyla herhalde bu da 688 şey sanırım kapsül. Yo, pardon, bu siyah. Bakalım kesince belli olacak o da. 45 dedik. Bir de boyunu ölçelim. 58, 59. Boy aynı boy arkadaşlar. Tapa yapısı falan aynı. İçindeki barut gördüğüm kadarıyla Aquila olmuş. 33 36. Daha önceki tam 33 gelmişti. Bu 33 36 geldi. 0 36 yani 360, 1 gramın üçte biri kadar bir ağırlık farkı var. 36 66. 36 29'du 2017 olan. Yakın değerler. Dipçik T3 Aquila diye tahmin ediyorum barutu.
Şimdi bu renkte de farklı barutlar da var tabi de. Arkadaşlar bu 2017 yılına ait kapsüldü. Siyah renkli. Bu da 2023 yılına ait olan kovanın kapsülü mavi renkli. Evet, 2017 ve 2023 yılına ait Yaf Shock Star misket kesimim tamam. Pek bir değişiklik yok. Yani kovanda bir değişiklik var. Ha, pek bir değişiklik yok derken 206S ve 220 D20 2017'de kullanılmış. Şimdi Aquila olduğunu zannettiğim barut var. İlki 1.74'tü. Bu da 1.76. Gramajlar da aşağı yukarı aynı. Böyle bir değişiklik yapmış fabrika. Bakalım bu barut değişikliğinin teste etkisi nedir? Hep birlikte görmüş olacağız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğeni butonuna basarsanız sadece 1-2 saniyeniz sevinirim. Böylece YouTube bunları daha geniş kitleye ulaştırılıyor. Burada bir maddi beklentim yok. Bunu tekrar belirteyim. Ha, maddi beklenti olsa olur mu? Olurdu tabii. Ona da kızmam da öyle bir beklentim yok. Aşağı yukarı birazcık bir değer kazanabilmesi için beğenilerimin, izlenmemin bir 10.000 kat falan artması lazım. Buna da ne ömrüm yeter, ne vaktim yeter, ne bu kadar zaman ayırabilirim. Sadece merak ettiğim, sevdiğim bir konuyu testlerini yapıyor ve sizlerle de paylaşıyorum. Videonun sonuna da bir karşılaştırma tablosu olarak da burada not aldıklarımı bir tablo olarak sizlere göstereceğim. Siz de görebilirsiniz. Misket meraklısı arkadaşlarımıza özellikle iyi bir video olduğunu zannediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.